Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, telefonumdan şeylere bakacağız. YouTube'da atılan mesajlara bakacağız. Kardeşimin elindeydi en son.
Beste olarak iyilik
Kardeşimin izlediği şeyler var. Şu anda e, yarı kendi kanalımdayım, yarı kardeşlerimin kanalındayım. Bir dakika bakacağım. Ha, kendi kanalıma girmişim. <clears throat> Evet, şimdi e, beş bin üç yüz seksen aboneyim. Niye düşüyorsunuz? Burada burada eski fotoğraf Arda Güler mi e, şey falan mı diye, Icardi mi falan diye şey atmıştım. Arda Güler yazmışlar, Icardi yazmışlar, Icardi yazmışlar, Icardi yazmışlar. E, kimlerin yaz e, kimlerin yazdığını da okuyacağım. Yasemin Demir, e, Arda Güler yazmış. E, User Icardi yazmış. Gene bir User Icardi yazmış. Gene bir User. Bu sefer de Nursel yazmış. Nursel Icardi yazmış. Herkes unuttu bunları. Depremde ölen e, insanlar, İsrail'in yaptığı savaş falan filan. Bakayım buna yorum gelmemiş. Herkes en korktuğu anısını anlatmış demişim. Anlatsın demişim. Birisi Poyraz diye birisi. En son okulda bir şişman kız vardı ve ertesi gün ölmüştü. Emine diye biri var. Allah kadar korkunç bir şey yoktur. Aynen öyle Emine. Benim de Emine adlı teyzem öldü. Bu arada bundan da şu anda sana selamlarımı yolluyorum. Bir de e, User gene var. E, adı neymiş? Bu benim arkadaşım. User e, şey çizgi Y V dört G C diye bir devamını okumayacağım. Böyle. Bir yanıt gözüküyor mu? Yanıt yok. Bilmiyorum. Beni seven bunu falan koysun demişim. Bakayım. Sevmeyen varsa niye sevmiyorsun? Yani sevmeyen varsa da arkadaşlar sevmeyebilir tabii ki. İlk öncelikle Havin'i okuyorum. Havin sadece kalp koymuş. Savas diye biri var. Ee, kalpler koymuş. Bence artık anladın yazmış. User diye biri gene. Seni tanımadığım için çok da sevmiyorum. Tabii ki de şaka. Seni çok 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 seviyorum yazmış. Böyle kalpler koymuş. Seni çok seviyorum diye böyle yapmış bir arkadaşımız. Bu da User gene. Erva galiba bu da. Ee, gene bir User e, yantre D J iki O falan diyebilir işte. Birisi çok tatlısın kalp koymuş. S M Y S. S M Y S. <laughs> Sağ olun arkadaşlar. Melis Galaxy. Aşk sana bir şey diyeni ben diyeni bana da de. Sağ olun.
Bu arada prim kasmak için yapmıyorum arkadaşlar. Bunları yanlış anlamayın. Bu arada her an kapanabilir video. O yüzden önemli şey e, aldırış etmeyin. O yüzden ben şimdiden söyleyeyim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ee, burada yaptığım gene iki Ekim'de bir şey var. Abla çok güzel olmuş. Ben e, Koray Yediler yetmiş beş on bir. Abla çok güzel olmuş yazmış. Suraya Esin e, ben bu kızı çok seviyorum yazmış. Keneke beni unuttun mu? Arkadaşlar bu kim bilmiyorum. Belki de adını yazmadığı içindir. Hami, Hamiyet e, A C K Göz. Açık göz galiba. Devam.
Hazır mısın? Hazırsan.
Arkadaşlar şimdi bu çok komik, bunu izleyin.
Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazırsan let's Hazır mısın?
Let's go baby. Bunu da kardeşimlerle, kardeşlerimle yaparken yere düşmüştüm. Şimdi yataktan aşağı. Burada da bir şey var. Ya da düş benimle. Aa.
Hazır mısın?
Arkadaşlar yoğun ödevli, e, arkadaşlar ödev yoğunluğundan video atamadım. Atabildiğim kadar atacağım, sizi seviyorum kumsaldurmuş diye yapmıştım bir tane. Bize de e, User D J iki sıfır sıfır beş L X bir L bir V e, gülücük koymuş. Canan e, Y T diye biri. Abone ol e, alt sıradan. Bize de hoca bir ton ödev veriyor. Ben de bazen atamıyorum. Keşke okul olmasa yazmış.
Evet aşkolar selam.
Evet Mete Kayargil.
Ne habersin?
Arkadaşlar bu arada bu video hakkında bana soranlarınız olmuş. Instagram'dan falan yazanlar olmuş. Ee, açıklama yapayım. Bu videoyu ben silmişim yanlışlıkla. O yüzden olmadı. O yüzden bunu atamayacağım. Bir sonraki sene tekrar yaparsam atarım. Ağzını mikrofonu e, ağzını mikrofona koy yazmayı unutmuşum. Aç e, ağzını aç kapa yazmışım. Denedim oldu. E, bunların arkadaşlar zaten hepsi denedim falan oldu yazdığı için adlarını okuyamayacağım. Özür dilerim bu arada. Denedim oldu. Sayende mikrofonun bütün <laughs> tozlarını temizledim. Seda diye biri. Çok güzel. Çok iyi. Benim de adım Kumsal yazmış birisi. Oha oldu. O sırada telefondan ses gelmiyordur. Ee, bilmem ne bilmem ne kez yaptım. Okuyamayacağım şu an. Ne oluyor? Ben bilgisayardan izlediğim için anlayamıyorum. Şarkı değişiyor, şarkı değişiyor yazmışım iki kere. Aslında bir defa yazıyorum ama iki, iki defa gönderiyor. Oldu zzz yazmış biri. Olmuyor yazmış. Arkadaşlar nasıl olmuyor Melis? Melis Galaxy nasıl olmuyor? Çok iyi yazmış birisi.
Arkadaşlar isterseniz benim kuzenimin kanalına abone olabilirsiniz. Benim gibi içerikler çekiyor. Ee, arkadaşlar bu arada Icardi'yi benim ben yazmadım, bunu söyleyeyim. Ben oraya Icar, Icar okunuşu bu arada Icardi, ben Icar, Icardi yazdım. Yani Icardi'nin şey yazılışı. Ama orada Icardi diye çıktı. Okuduğunuz için teşekkür ederim yazmışım. Ee, bu benim şu an kuzenim. Sabitlendiğim. Kumsal çok teşekkür ederim yazmış ama adını değişti. Icardi değil bu arada. Icardi yazmış. Ee, kuzenim Erol bu da. Bana küstüm yazmış. Ben de sana da abone oldum yazdım. Burada gene böyle köydeyim bir şey var. Çok teşekkür ederim yazmış gene kuzenim.
La famille S, bitch, I like
Arkadaşlar bazı yüzümü gösteren videolar e, böyle açık. Bazıları kapalı bu arada. Bilmiyorum neden. Nergiz e, Öztürk. Kumsal ben aşağıdan Beyza yazmış. Küçük bir kız. Bu da. Aa, severim ya. Serpilan Serpilal Tin, Tintaz. Çok garip. Tintaz. Çok iyi. C R otuz iki alt tire ben korktum bu arada. Mizah. Hiçbir şey anlamadım. Birisi böyle bir şey atmış. Kumsal sen kaç yaşındasın? Ben on üçe gireceğim. Arkadaşlar benden büyük olabilirsiniz. Ama bu, bu e, bir şey fark ettirmiyor. Yani benden büyük olabilirsiniz ama benden büyük olanlar bile bazen bana abla diyor. Kaç yaşında gösteriyorum acaba? Tabii ki de on yaşındayım. on birime gireceğim. Daha on, daha ben on üçlerde on dört, on beş değilim. Kaç gösteriyorum yani? on yaşındayım. Mart'ın on ikisinde on birime gireceğim. Bunu söylüyorum. Bir sınıf geç yazıldığım için beşinci sınıfım.
I like
Evet, burada gene bir isim şeyimiz var. Buradakileri okuyamayacağım çünkü bayağı çok var. Ee, burada perili bina demiş. Arkadaşlar buna inanmazsınız. Yani şahsen buna ben de inanmazdım. Özellikle arkaya arkadaşımın koyduğu ses hiç inanılmazdı. Ee, orada mesela cin falan yazıyor. Onlar bir şey değil. Korkmanıza gerek yok. Bu arada bütün videolara bakamayacağım. Korkmanıza gerek yok. Çünkü gerçek değil. Oraya arkadaşlarım yazıyor arkadan. Ya bunu mecbur söylemek zorundayım çünkü korkanlar falan olabilir. Ya ben olsam inanmazdım ama. Orası yeni yapılan bir inşaat. Kameraman arkadaşımızın yeni evi olacak orası. Seneye.
Yüzde yüz enerji.
Burada ebabil kuşu bulmuştum. Şey bu adını unuttum. Sahiplenmiştim ama köye gitmiştik. Ondan iki üç gün sonra da gideceğimiz için hatta o akşam mı ne gidiyorduk? Evet, o akşam gidiyorduk. Ee, annem onu teyzemlere vermişti. Teyzemler de kuş ölünce gömmüşler.
Tek bir kelime.
Arkadaşım adı arkadan yazıyor. Sizce her gün video gelmeli mi? Eğer sonuç evet olursa yorumlarda kaç kaçta atabileceğimi de söyleyin. Abone olup like atmayı unutmayın demişim. Sizleri seviyorum demişim. Şimdi e, isim C L G N e, videolar kırk beş doksan dokuz. Evet her gün video at yazmış. Kedicik evet her gün video at. Mustafa Selim Eceli. Arkadaşlar Mustafa Selim Eceli aslında benim arkadaşım, köyden arkadaşım, kameraman arkadaşım köydeki. Yüzünü göstermek istemediği için öyle. Abisinin hesabından yazdığı için orada adı Mustafa Selim Eceli. Sen ne zaman atmak istediğinde yazmış Derin Mutlu. Games abi burada iki kız iki erkek olmuş. Ben erkeklerdenim, ben de evetleyim yazmış. Mustafa Selim Eceli kız. Bunu söyleyeyim. Ee, Gamer li, e, alt lisofa soyanlar falan bilmem yazmış. Saklambaç oynarken e, çektiğim video sizin için ebelendim. User tire e, C J sekiz T M beş G R. Çok uzun isimleriniz var arkadaşlar. Kumsal yazmış. Hamit Yet A C K Göz. Kumsal K N K yazmış. Ya kardeşim kimsin bana sürekli öyle diyorsun? Ben tanımadım. O M G öldü yazmış. Birisi de gülücük koymuş. Unuttuğum kişilerin isimlerini ben sonradan şey yapacağım. Arkadaşlar şuradaki yanımdaki kız e, benim kumsal durum hani profil fotoğrafım var ya, profil fotoğrafımdaki kız. Onu söyleyeyim. Sistemdeki en yakın arkadaşım. Yapamıyor burada fazla ama önemli değil.
Çevrili ama hiç.
Burada isim örnekleri falan.
Seleme bu benim anım. Çevrili ama hiç.
Böyle isim. Arkadaşlar ben sizin şeylerinizi görüyorum ama cevaplayamıyorum. Yani özür dilerim.
Seleme bu benim anım.
Gene böyle yüz B olalım please. Ben orada neden yüz B yazdığımı bile bilmiyorum. Dalga geçmeyin. Ee, benim hep isteğim bir plaketim olmasıdır. Kardeşimin de olmasını istiyorum. Ama en çok kendim olunca mesela bana babam YouTube kanalı açmama izin vermemişti. YouTube kanalı açtım, babam bir kere bana kapat demişti. Ben kapatmadım, hala tutuyorum. Eğer YouTube plaketim gelirse salonun tam ortasına YouTube plaketimi asmak istiyorum. Arkadaşlar burada da tabii bir dakika. Masal gelme.
Masal. Arkadaşlar burada P O V, annem eğer bunu yarım saat içinde yaparsan arkadaşınla dışarı çıkabilirsin demiştir ve sen bir, bir saniyede yapmışsındır. Burada aslında yapabileceğim şey benim elimde bundan iki tane vardı. Aslında üç tane vardı ama ikisi bozulmuştu. Bir tanesi de e, bozulmamıştı. Hemen orada yapıyormuş gibi yapıyorum. Elimi kapatıyorum, açıyorum. Hop elimde. Bu şekilde. Burada üzüldüğüm için yapmıştım. Bunu izlemenizi istiyorum. Bakıyorum. Ee, Taylan man, mantar masasus neyse işte adı yazdığın zaman Nursima yapar mısın demiş üç ay önce.
Allah'ım sen ne yapıyorsun bekle.
Arkadaşlar artık isim örnekleri yapmayı planlamıyorum ama eğer altı bin abone olursam tekrar isim örneklerine geliyorum arkadaşlar. İsim örnekleri yapmaya devam edeceğim. Sude Naz e, Askom yazmış. Galatasaray'ın battığı gün yağmur, yağmur yağacak. Hem çalıntı değil, herkes yapıyor bunu. G S bayrağı öyle değil ama G S F M ikisini de öyle desedim. Ee, arkadaşlar burada bu kızın demek istediği G S bayrağı öyle değil. Ee, burada şarkının demek istediği senin G S sürgün etti. Yani G S sayesinde gitti falan filan diyor ama öyle alakası yok. Bu şarkı zaten başka, mesela Fenerbahçe mi diğerinde Nijiko mu falan filan diyor. Burada arkadaşlar tamam, ben burada çalıntı yapmadım. Bu birincisi. Sadece ne ben bunu görmüştüm. TikTok'ta görmüştüm. O kadar beğenmiştim ki ve çok üzülmüştüm. O yüzden yaptım. Bunu izlemenizi istiyorum. Ben burada size çevireceğim. Arda, anlayamıyorum. Bu nasıl olabilir? Bana ne dedin sen? Arda, senin adın Arda. Hatırlamıyor musun yoksa? Geri çekil. Bu takıma hitap ediyorsun. Buraya senin için geldim Arda. Buraya seni eve götürmek için geldim. Benim evim burası. Hayır. Senin evin Fenerbahçe. Ne, Fenerbahçe mi? Düşün Arda, hatırlamaya çalış. Hepimiz bir aradaydık. Garsa'ya karşı savaşıyorduk. Ve o ekibiyle birlikte seni sürgün etti. Ona kulak asma, yalan söylüyor. Bu doğru. Arda, bir şeyler hatırlıyor musun? Ya da birilerini. Altay, İshak ya da Ferdi. Kim? Ferdi. Love, love, love. Böyle. Bu arada sesim kötü. Dayanabilirsen elli saniye bak falan. otuz saniyelik bir şey. Böyle. Gerçekten oluyor. Doğru. Doğru, bu kırptıkça bana koşuyor. Gördüm aşk.
Neden açlıyorsun ki? Ay bunu görmemişim, bunu da yapayım. Birinci neden o benim en yakın arkadaşım. İkinci neden neden ise ben de kızım. Bu abimin hesabı yanlış anlama. Ben samimiyetim, samimi aman işte anladınız siz. Dolayı söylüyorum, zaten çok yakın arkadaşız. Doğru bu arada. yüz saniye baktım, mük birisi çıktı. Gördüm, yanlış yazdım. Yalan falan bir şeyler yazmış. Arkadaşlar bu arada yalan değil. Gördüm yazıyorlar. Bir, bir kişi yalan yazıyor. Ertuğrul Emine falan. Gene isim örnekleri. Arkadaşlar burada da Arda Güler için bir tane klip, klip yapmıştım. Küçük bir çocuk gördüm, bir sandalye otururdu. Arkada Alex Fosili bizim için gururdu. Sırtında on numara, bu çocuk on numara. Taş değmesin ayağına, bütün alkışlar uğruna. Arkadaşlar bu arada burada e, ben şarkısız yapıyorum. İlk başta normal videodan alıyorum. Şarkıyı seslendirdiğimde böyle oluyor. Biraz geç oluyorum o yüzden. Gene böyle.
Küçük bir çocuk gördüm, sandalyeye otururdu. Arkada Alex posteri bizim için gururdu. Sırtında
On numara, bu çocuk on numara. Taş değmesin ayağına, bütün alkışlar uğruna. Arda Güler Arda, taraftar hep arkanda. Başarmak var kanında, milyonlar yanında. Arda Güler Arda. Böyle burada şimdi en büyük Arda bizim Arda diye birisi yazmış. Ümtikiller falan diye. Sarp Op iki O D. Ah be Arda. Ömer Dur. Durmuş anlamına geliyor galiba bu ya ama Ömer Dur. Onu tanımıyorum. Neyse boşver. Ee, kırk üç sıfır beş lütfen geri gel. Birisi de üzülme işareti atmış Allah. User, e, Irek falan. E, Arda bunu görür, görsün inşallah. İnşallah. E, gitmiş olabilir ama hep kalbimizde. G S'li olsam da Arda sensiz yapamıyorlar. Biz Arda'sız da yaparız ama Arda Güler'i çok seviyorum. Gene de seni çok seviyorum. Kalbimi yolluyorum. Mehmet e, neyse tamam. Doğru, bizde ben burada siz bizde olmayıp onlarda olan ne var yazmışım ama o büyük bir takım biliyorum arkadaşlar ama gene de üzüldü, üzüldüğüm için orada ne yazdığımı da bilmiyorum. Niye geri gel, gel dedin ki, gitti mi? Real Madrid'e gitti Mustafa Selim Beceri, canım kankam benim. Bunu da izleyelim. Herkes biter mi? Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam ol. Her şey biter mi? Çok Erken değil mi? Erken değil mi? Söyle bana küçük adam ol. Her şey gider mi? Okuyalım. Çok merak ediyorum. Her gün e, içim sızlıyor. O, e, sızlamıyor mu? Hiç mi özlemiyor? Bizleri Fenerbahçe Real Madrid maçında ne yapacak diye yazmışım. Neden, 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 neden? Yeter Arda, lütfen geri dön yazmış canımsın. Arda Güler gitme ne olur geri gel. Evet geri gel. Ee, ben Atatürk Fenerbahçe'yi tutuyorum ve Arda Güler için yazmış. Arkadaşlar Fenerbahçe'yi tutuyorum diyor. Galatasaray forması var ama gene de bizim Arda Güler için tutuyormuş. Bu da kuzenim, üzülme. Çünkü o takımda Ronaldo, Madrid ve daha fazlası var. Emin ol orada mutlu olacak. Yusuf Şal. Arda herkes gider mi, herkes gider mi? Söyle bana küçük adam ol. Her şey biter mi? Çok erken değil mi? Arda'mız takımdan çıktı. Arda'm. Fenerbahçeli bir kalp koymuş. Kardeşim yazmış birisi.
Şarkı bilmez bugünüm ki.
Evet, böyle bir şey daha vardı. Arkadaşlar çok fazla olduğu için kapatıyorum artık videoyu. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kumsaldurmuş kalın. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.